Evet sevgili dostlar, Cep Mühendisi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün eğlenceli bir şey yapacağız. Bir slot makinesinin kısa bir seansta RTP'sini, yani oyuncuya geri verme oranı yüzdesini anlayabilir miyiz'e bakacağız. Bu test için ise hepinizin bildiği EGT Bell Link slot oyunlarını, yani bizim tamirimizde çanları kullanacağız. Sonuçların sizi çok şaşırtacağına eminim. Evet, başta da dediğim gibi inceleyeceğimiz slot makineleri EGT Bell Link slotları, yani çanlarımız. Yani bir anlamda Clover'ların pabucunu dama atan oyunlar. Evet, Clover'ların ekrana düşmesi, adetlerin heyecanla oyuncu tarafından sayılması, ekranın arada bir frekans bozulmuş gibi titremesi, sonradan Clover'ların 5'e tamamlanması müthiş bir adrenalin salgılanmasını sağlardı. Hele de arada 2 grand düşer ve 3. grand için dönmeler başlarsa ve hele de 3. grand da gelirse vay anam vay. Sevgili dostlar, sistem aynı ama çanlar sanki daha bir tahrik edici. Bu kanıya kazinodaki gözlemlerim vardı. Çanlar düşüyor, oyuncu anında sayıyor, diğer sembollerle karışabildiğinden gelmedi de sanılabiliyor ama birden bir sessizlik ve çan sesleri, yüzler gülüyor. Evet, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum fakat her iki oyunda da ciddi bir kaybedebilme durumu var. Volatiliteleri çok yüksek olduğu için uzun süre vermeyebilirler. Tavsiyem her zamanki gibi inatlaşmamanız, yani bu kediciğin yaptığını yapmayın lütfen. Sevgili dostlar, bugünkü testimizde 4 ayrı çan slot makinasının her birinde yüzler basışa bakacağız. Yani toplamda 400 basıştan bahsediyorum. Sonuçları inceleyebilmek için basit bir Excel tablosu yaptım. Başlangıçta gördüğünüz gibi tablo boş. 4 çan oyununun sonunda da sonuçları bu tabloda listeleyeceğim. Tablo basit bir tablo. Gördüğünüz gibi oyunun adı var, oynama sayısı var. Yani kaç kere düğmeye bastığımız, toplam yatırılan para ve sonrasında da oyunların sonundaki bakiyemiz kolonu var. Sonrasında ise ilk 4 sütunun bilgileri ışığında toplam kar, toplam zarar ve oyuncuya geri verme yüzdesi sonuçlarının görülebileceği 3 sütun var. Bütün oyunlar sıfırdan başlıyor sevgili dostlar. Her 4 oyunda da bahis miktarımız hep 10. Devam etmeden evvel burada bir not düşmek istiyorum. EGT'nin web sitesinde Bell Link yani çan oyunları haricindeki bütün oyunlarının RTP'leri yani oyuncuya geri verme yüzdeleri verilmiş. Nedense çan oyunlarının oyuncuya geri verme yüzdeleri yok. Hesaplayamamışlardır desem böyle bir şey mümkün değil. İhmal desem o da olmaz. Ciddi bir firma. Geriye maalesef tek bir ihtimal kalıyor. Çan oyunlarının oyuncuya geri verme yüzdelerini açıklamak istemiyorlar.
EGT firmasına bir e-mail yollayıp çan oyunlarını oyuncuya geri verme yüzdelerini istedim. Ama bundan da bir cevap alamadım. Avrupa'da oyun kritiği yapan yazarlara baktım. Onların da çan oyunlarının oyuncuya geri verme yüzdelerinin verilmemiş olmasına şaşırmış olduklarını gördüm. Ama diğer taraftan da sevgili dostlar, sonuçları görünce de bu oyunların oyuncuya geri verme yüzdelerini bilmiyor olmamızın çok da önemi olmadığını anladım. Çünkü sonuçlar herhangi bir oyuncuya geri verme oranıyla mukayese bile edilemeyecek kadar çok çok farklı yüzdeler. Sonuçları incelerken siz de bana hak vereceksiniz. Devam etmeden önce size biraz bilgi vermek istiyorum. EGT'nin açılımı Euro Game Technology. Hepinizin bildiği Amusnet de bu şirketin bir oyun markası. 2002 yılından beri Sofya, Bulgaristan'da faaliyetteler. Yani bir Avrupa Birliği ülkedeler. İnceleyeceğimiz 4 slot oyunun ilki EGT Bell Link Vampire Night. İkincisi EGT Bell Link 40 Shining Crown. Üçüncüsü EGT Bell Link 40 Burning Hot ve dördüncüsü ise Bell Link 40 Lucky King. İkinci, üçüncü ve dördüncü oyunlar 4x5 yani 20 karelik oyunlar. Videoları izleyelim. Evet, 4 oyunda tamamladık. Birisi 100 değil 99 basış oldu ama zararı yok. Çünkü orada hesaplamayı 99 basışa göre yaptım. Şimdi sonuçları hep beraber inceleyip bu sonuçlardan neler çıkarabileceğimize bakacağız. Birinci çan oyunumuz EGT Bell Link Vampire Night idi. Bu oyunda elde ettiğimiz oyuncuya geri verme yüzdesi %306 gibi gayet yüksek bir oran. Aslında izlerken göreceksiniz. Bu oyunda da kazanç baz oyundan geldi, çanlardan değil. Sonraki 3 oyunda ise elde edilen oyuncuya geri verme oranları tabloda gördüğünüz gibi şaşırtıcı derecede düşük. Yani bu 4 oyunun 100 basıştaki oyuncuya geri verme yüzdelerine baktığımızda aralarında dağlar taşlar kadar büyük farklar var. Daha evvel size volatiliteden bahsetmiştim sevgili dostlar. Ve bence volatilite yani oynaklık slot oyuncuları için oyuncuya geri verme yüzdesinden çok daha önemli demiştim. İşte burada da sevgili dostlar tam anlatmak istediğim bu gerçeğe güzel bir örnek izlemiş ve görmüş olduk. Şimdi bakın, Biz her ne kadar çan oyunlarının oyuncuya geri verme yüzdelerini bilmiyor olsak da en düşüğünden bile düşünsek olsa olsa %85 veya üstüdür diye kabul edebiliriz. Peki bizim sonuçlarımıza baktığımızda ne görüyoruz? %85 veya herhangi olası bir oyuncuya geri verme yüzdesiyle ne ilgileri var ne de alakaları. İşte sevgili dostlar, bu tam da volatilite yani oynaklık diye isimlendirdiğimiz gerçektir. Slot makinelerinin belli bir oyuncuya geri verme oranları olduğunu ama bu oyuncuya geri verme oranlarına yaklaşabilmek için milyonlarca çeviriş yapılması gerektiğini ve volatiliteleri düşük ve yüksek slot oyunlarının farklı yollarla bu aynı oyuncuya geri verme yüzdesi oranlarına ulaşacağını konuşmuştuk. Peki biz oyuncular olarak bu testten edindiğimiz bilgileri pratiğe dökersek bundan ne sonuçlar çıkarabiliriz? Sevgili dostlar, bir kere önce şunu tespit edelim. Bizler slotlarda kısa dönem oyuncularıyız. Bu kesin. Yani bir makinenin başına oturup 3 gün bile devamlı o makinede oynasak bu uzun vade olmuyor. Hatta yaklaşmıyor bile. Çünkü milyonlarca basıştan bahsediyoruz. Peki bu tespitten sonra ortaya ne çıkıyor? Demek ki biz kısa dönem oyuncuları için aslında o slot makinesinin oyuncuya geri verme yüzdesi o kadar da önemli değil. Peki o zaman bizim için ne önemli? Bizim için sevgili dostlar, o makinenin kısa dönemde ne yapacağının tahminimiz önemli. İşte burada da volatilite dediğimiz parametre devreye giriyor. Sevgili dostlar, bir hatırlayalım. Ne demiştik? Volatilitesi düşük makineler sık sık ama küçük ikramiyeler verirler. Bu makinelerde paramız çok büyümese de daha uzun süreler paramızı bitirmeden oynayabiliriz. Volatilitesi yüksek makineler için ise sağ solu belli değil desek, yani delidir ne yapsa yeridir desek yanılmış olmayız. Uzun süre bir şey vermez, basarsın basarsın, boş, boş, boş ve gene boş. Ama verince de bayağı yüksek kazanç verebilir. Verebilir diyorum çünkü vermeyebiliyor da. Peki hangisiyle oynamak daha doğru derseniz aslında bunun doğru bir cevabı da yok. Bunun cevabı kişisel tercihiniz ve cebinizdeki para miktarı ile, yani bu boş dönemlere ne kadar dayanabileceğinizle ilgili sevgili dostlar. Ben bu çan oyunlarının kısa dönem sonuçlarından şunu anladım. Bir kere bu oyunların volatiliteleri çok çok yüksek. Yani öyle yüz çevirişiyle falan oynanabilecek oyunlar değiller. Çok daha fazla dayanma gücünüzün olması gerekli. Dolayısıyla da kısa vade çevirişlerin, örneğin yüzer basışın, o oyuncunun oyuncuya geri verme yüzdesinden çok alakasız sonuçlar verebildiğini görmüş olduk. Ama buradan çıkarılacak ders ise hem de net bir şekilde bence şu. Bir slot oyuncusunun oynayacağı makinayı seçmesinde en ama en önemli kriter o makinenin volatilitesidir Ve kişinin oyun bütçesidir sevgili dostlar. Lütfen bu iki kritere odaklanın. Oyuncuya geri verme yüzdesine değil. Umarım bugünkü testimizden bazı şeyler öğrenmişsinizdir. Ben bu tür sonuçlar çıkacağından zaten emindim. Bazen oyuncuya geri verme yüzdesi en düşük slotlarda daha fazla kazanabileceğiniz ve oyuncuya geri vermesi en yüksek slotlarda da tam tersine daha fazla kaybedebileceğiniz bir gerçektir. Ve sevgili dostlar, volatiliteleri yüksek makinelerde nasıl oynuyorduk tekrar bir hatırlayalım. Hedefimiz ulaşacağımız bir parasal hedef olmasın. Yani param bitene kadar oynayayım veya param bilmem ne kadar artana kadar bu oyunun başından kalkmayayım şeklinde bir oyun tarzı olmasın. Bu tür makinalarda belli bir sayıda basış adediyle oynamamız çok daha uygun olacaktır. Bilmem kaç kere düğmeye basarım, verse de kalkarım, vermese de kalkarım abi demeliyiz. Evet sevgili dostlarım, bu videomu burada bitiriyorum. Sorularınız olursa lütfen çekinmeden yazın. Slotlarla ilgili gelecek iki videom, slotlarda kaybetmemizin 5 sebebi ve eve daha fazla para ile dönmenin 10 adımı olacak. Bence kaçırmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer lütfen videomu beğenir, kanalıma abone olur ve bildirimleri de tüm olarak işaretlerseniz gelecek videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize güzel ve şanslı günler diliyorum. Saygılarımla cebinizin mühendisi efendim.